Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Amerika Rusya'ya resmen yalvardı. Tahıl çağrısı yaptılar. Amerika Tarım Bakanı Tom Vilsack, Rusya'ya Ukrayna tahılını silah olarak kullanmama, limanları açma ve savaşa son verme çağrısında bulundu. Siyasi uzmanlarsa resmen Amerika Rusya'ya yalvardı dedi. Amerikan Tarım Bakanı Tom Vilsack, Rusya'ya Ukrayna tahılını silah olarak kullanmama, limanları açma ve savaşa son verme çağrısı yaptı. Vilsack, Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'nde düzenlediği basın toplantısında Covid-19 salgını ve tedarik zincirinde yaşanan sorunlar, iklim değişikliği ve son olarak Rusya'nın Ukrayna'da başlattığı savaşın küresel gıda güvenliğine yönelik endişeleri artırdığına dikkat çekti. Amerika'nın tahıl üretimini artıracağını, gübre kullanımı ve üretimine 500 milyon dolar yatırım yapmayı planladığını belirten Vilsack, ülkelerinin tahıl stoklarına ilişkin net bir tablo olmamasının da gıda fiyatlarının artmasına neden olduğunu ifade etti. Amerika'nın gıda ve gübreye yönelik yatırımlar uygulamadığını belirten Vilsack, Rusya'ya Ukrayna tahılını silah olarak kullanmama, limanları açma ve savaşa son verme çağrısı yaptı. Ukrayna'daki savaş nedeniyle 20 milyon ton tahılın limanlarda beklediğini kaydeden Vilsack, bu nedenle Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da yaşanacak olası bir kıtlığın bölgede istikrarsızlık oluşturabileceği ikazında bulundu. Ukrayna tahılının Karadeniz üzerinden ihraç edilmesine yönelik Birleşmiş Milletler planı konusunda ciddi müzakereler yürütüldüğünü de belirten Vilsack, Türk yetkililerin görüşmeleri ciddiyetle yürüttüğünü ve Rusya'dan da aynı ciddiyetle beklentilerini sözlerine eklediğini ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle hoşça kalın.